Merhaba arkadaşlar, yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Bu dersimizde sizlerle birlikte faktöriyel örneğini incelemeye devam edeceğiz. Hatırlarsanız geçen derste işte şöyle bir örnek yapmıştık. Burada ne yapmıştık? İşte bazı kodları incelememiştik. Bu derste ne yapacağız? Şuraya yazdığımız, daha doğrusu şöyle diyelim, anlatmadığımız kodları inceleyeceğiz. Şimdi bakın, isterseniz şöyle ne yapalım? Şurayı şöyle kopyalayalım. Kopyala şöyle. Yapıştır. Şunları şöyle biraz düzeltelim. Şimdi bakın arkadaşlar, şöyle yapalım. Bunu şöyle bir örnek üzerinde yapalım. Şöyle buraya ne diyelim? Sayı eşittir ne diyelim? 3. Yani buranın anlamı nedir? Sayı eşittir 3. Bakın şu. Şurada bakın sayıya biz 3 dedik ya. Bakın şurada nedir? Buranın anlamı 3'ün anlamı şudur. Kullanıcı programı çalıştırdığı zaman şuraya bakın arkadaşlar, 3 değerini yazmasıdır. Yani 3 nedir? Şurada 3 faktöriyeldir. 3 faktöriyeli hesaplıyorum. Sonuç kaç çıkıyor? 6 çıkıyor. Şimdi ne dedik burada? Dedik ki sayıya biz ne dedik? Yani text'ten gelen değer ne olsun? 3 olsun dedik. Bakın bunu da burada gösterdik. Dolayısıyla şurası arkadaşlar ne olacak? 3 faktöriyel olmayacak mı? 3 faktöriyel nedir? 3 çarpı 2 çarpı 1 değil mi? Bunun sonucu kaçtır? Bunun sonucu 6 değil mi? Evet, 6. Şimdi devam edelim. Şurada bakın arkadaşlar, şöyle diyelim. Birinci durum diyelim. Birinci durum. Şöyle arkadaşlar 3 tane durum göreceğiz. Peki neden 3 tane durum? Çünkü burada bakın arkadaşlar, sayının değeri nedir? 3. Bakın sayının değeri burada 3. Yani for döngüsünün başlangıç değeri 1, bitiş değeri 3. Dolayısıyla döngü ne olacak? 3 defa çalışacak. Biz de burada döngüyü 3 defa çalıştıracağız. Şimdi bakın şurada birinci durumda ne diyor? Birinci durumda şunu diyor. Diyor ki faktöriyelin değeri 1. Peki ben neden burada faktöriyele 1 diyorum? 5 diyeyim veya 20 diyeyim veya 30 diyeyim. Bakın arkadaşlar şurada biz mecburen bir değerini yazmak zorundayız. Kalkıp da şuraya örneğin 5 yazarsanız, diyelim ki 5 yazalım. 5 yazarsanız bakın şurada bir faktöriyel hesabı var. Bakın şurada ne diyor? Diyor ki faktöriyel çarpı sayaç. Faktöriyelin burada ilk değeri ne? 5. Şuraya kalkıp da siz 5 değerini yazarsanız, şuradan gelen değer 5 ya. Burada arkadaşlar işlemde hata yaparsınız. Ne olur arkadaşlar? Yanlış sonuç çıkar. Ne yapacağız? Mecburen biz burayı 1 yazacağız. Bakın şöyle 1. 0 yazarsanız yine olmaz. 2 veya 3 herhangi bir değer yazarsanız olmaz. Sadece arkadaşlar şuraya 1 yazacaksınız. Çünkü 1 çarpmada etkisiz elemandır. Bakın şurada çarpma var ya. Burada arkadaşlar bir çarpmada etkisiz eleman olduğu için ben buraya 1 diyorum. Başlangıçta faktöriyelin değerini 1 tutmak zorundayım. Ve bunun yanı sıra arkadaşlar faktöriyelin zaten bir özelliği de nedir? Faktöriyelin bir özelliği de şudur.
Kendisinden itibaren başlayıp 1'e kadar gitmesidir. İşin içinde arkadaşlar bu da var. Hani mesela bunu şöyle düşünebilirsiniz. Şurada arkadaşlar programı çalıştırdığınız zaman örneğin şuraya arkadaşlar 1 yazarsanız ne olur? Sonucu yine 1 verir. Veya 0 yazarsanız ne olur? Sonucu yine 1 verir. İşte buradaki 1'in sebebi budur. Başlangıçta bunun değerini 1 yazmanızdır. Bunun değerini 1 yazdığınız için arkadaşlar şuraya çalıştırdığınız zaman 0 yazsanız dahi 0 faktöriyel 1'dir. Şimdi bunu da dedikten sonra şu an 0 olduğunu anladık. Şimdi neymiş? Birincisi şu. Faktöriyelin zaten kendi tanımında var. Kendisinden başlayıp 1'e kadar gidiyor. İkinci tanım da nedir? İkinci tanım da şu. Burada çarpma işlemi olduğu için, çarpmada bir etkisiz eleman olduğu için ben buraya faktöriyelin ilk değerine 1 diyorum. Şimdi bunu da dedikten sonra şöyle devam edelim. Diyor ki for sayaç 1 to sayı. Burada arkadaşlar sayı kaç olacak? Buradaki sayı arkadaşlar 3 olacak. Bakın şu. Şöyle devam edelim. Sayının değeri ne olacak? 3 olacak. Burada 3 yazdık ya. Dedik ya text kutusundan girilen sayı 3 olsun. Şimdi burada ne oldu? Başlangıç değerim 1, bitiş değerim 3 oldu. Şimdi ilk değerimiz nedir? Bizim ilk değerimiz for döngüsünde 1'dir. Bakın şurada devam edelim. Faktöriyelin değeri ne? Burada yazıyor 1. Sayacın ilk değeri ne? Bakın şurada. Sayacın da ilk değeri 1. Ne olur? 1 çarpı 1 ne olur? 1 çarpı 1. Şurada arkadaşlar bakın şurada. İşlem sonucu ne olur? Şurada işlem sonucu 1 olur. Bakın şöyle. Buranın arkadaşlar işlem sonucu 1 olur. Bakın şu an değeri 1. Buranın da değeri 1. Çarpıyorum ne oluyor? Sonuç şurada arkadaşlar 1 çıkıyor ve bir değerini ne yapıyorum? Buraya aktarıyorum. Devam edelim. Şöyle ne diyelim? İkinci durum diyelim. İkinci durum. Burada arkadaşlar unutmamamız gereken yer neresi? Buradaki son olarak son değerimiz faktöriyel 1. Sayacın da değeri 1'deydi. Şimdi devam edelim. Şurayı isterseniz arkadaşlar şöyle kopyalayalım. Kopyala. Yapıştır diyelim. Şu arkadaşlar silelim. Buraya gerek kalmayacak. Burası 3 yine kalıyor. Şurayı silelim. Bakın. Şimdi şurada dedik ki ikinci durum. Şöyle bakın arkadaşlar. Döngü ne olacak? Döngü ikinci defa çalışacak. Şimdi ilk değeri neydi sayaçta? Sayacın başlangıç değeri 1'di. Ne olacak? Sayacın değeri burada 2 olacak. Bakın şu. Sayacın değeri ne olacak? 2 olacak. Bakın sayacın değeri burada 2 oldu. Şimdi burada 1'di arkadaşlar. Döngü bir defa çalıştı. Sayacın değeri 1 oldu. Şimdi sayaç döngü arkadaşlar ikinci defa çalışıyor ve sayacın değeri ne oluyor? 2 oluyor. Devam edelim. Şurada arkadaşlar bakın. Faktöriyelin değeri en son neydi? Faktöriyelin burada en son değeri 1'di. Tamam, buraya 1 yazalım. Sayacın değeri nedir? Sayacın değeri burada 2 değil mi? Evet, 2. Burada işlemimize bakalım. İşlemimiz nedir? İşlemimiz şu. 1 çarpı 2 şurası. 1 çarpı 2 nedir arkadaşlar? 2'dir. O zaman şurada faktöriyelin değeri 2 olmaz mı? Evet, 2 olur.
Şimdi bunu dedikten sonra şöyle üçüncü duruma bakalım. Üçüncü durum. Üçüncü durumda da arkadaşlar şurası arkadaşlar. Şurada şunu silelim. Burası yine fazlalık. Veya şöyle kalsın. Faktöriyelin son değerine bakalım. Faktöriyelin son değeri 2 değil mi? O zaman şuraya 2 yazalım. Yani şöyle yapalım. Faktöriyelin son değerinin 2 olduğunu bilelim. Bunu burada sadece belirtmek için söylüyorum. Bakın şurada 2 ya. Şimdi şurada devam edelim. Şurayı silelim. Şimdi geçen seferde sayacın değeri neydi? Sayacın değeri burada 2 idi. Yani döngü ikinci defa çalışmıştı. Sayacın değeri 2 idi. Şimdi ne olacak? Döngü üçüncü defa çalışacak ve sayacın değeri ne olacak? Sayacın değeri arkadaşlar 3 olacak. Sayacın değeri 3 olacak. Bak. Şimdi devam edelim. Şurada faktöriyelin son değeri kaçtı? 2'di. Bakın burada yazdık. Şurada da zaten belirtmiştik. Faktöriyelin değeri ne? 2. O zaman buraya ne yazacağım? 2. Sayacın değeri kaç? Sayacın değerini de buraya yazdım. 3. O zaman ne olacak? Burası arkadaşlar şöyle olacak. 2 çarpı 3. Bakın şöyle 2 çarpı 3. 2'den 3 çarparsak ne olur? 2 kere 3 6. O zaman faktöriyelin değeri ne olacak? Bakın şurada. Faktöriyelin değeri şöyle yapalım. Faktöriyelin değeri 6 olacak. Bakın şurada. Ha bakın arkadaşlar burada 6 oldu değil mi? Bakın şurada bize ne yaptı? 3 faktöriyelin bize 6 olduğunu gösterdi. Sonra ne yapacak? Sonra arkadaşlar bakın döngü 3 defa çalışacak. Bakın şurada işte birden başladı. Birinci defa çalıştı, ikinci defa çalıştı ve üçüncü defa. Ne yapacak? Döngüden çıkacak. Next'e gelecek. Next'ten sonraki komuta gelecek. Next'ten sonraki komut nedir? Bu değil mi? Bakın şöyle kopyalayalım. Next'ten sonraki komut budur. Buradaki komutu bize çalıştıracak. İşte ekrana sayı yazacak. Faktöriyeli bu şekilde yazacak. Ve sonra faktöriyelin değerini yazıp ekranda bize değeri gösterecek. İsterseniz çalıştırıp görelim. Şurada 3 değerini girelim. Bakın 3 faktöriyel nedir? 6. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.